Life Haber'den merhaba. Tarihler yirmi yedi Ekim Pazartesi. Ben Aleyna Sadık. Gündemde yer alan haberleri aktaracağım ama önce öne çıkan başlıklarımıza göz atalım.
Başkan Çolak Bayraktar, Argıncık artık yeni bir dönüşümle yepyeni bir mahalle olacak. Başkan Büyükkılıç'tan Hacılar Kayseri Caddesi'nde yüz milyon liralık modern dokunuş. Başkan Palancıoğlu Türkiye'nin yerel gücünü yine Avrupa'da temsil edecek. Kültürel miras Talas'ta yaşatılıyor. Hepsi ve daha fazlası Life Haber'de.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Argıncık Mahallesi'nde vatandaşlarla bir araya gelerek bölgenin geleceğini değiştirecek kentsel dönüşüm projesi hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Başkan Çolak Bayraktar projenin yalnızca Argıncık'ı değil, çevredeki mahalleleri de kapsayacağını belirterek Argıncık'ın kırk yılı aşkın süredir süren imar sorunlarını kökten çözeceğiz. Yepyeni modern bir Argıncık kuruyoruz dedi.
Burası özellikle geçmiş dönemlerdeki imarsız, imara aykırı, imar planlarına uygun olmayan şekildeki yapılaşmalardan dolayı da kırk yılı aşan bir süredir sorunlu bir bölge, problemleri olan bir bölge. Bizim göreve başladığımız günden itibaren de bu bölge içerisinde değişim dönüşüm için değişik adımlar attık, değişik gayretler gösterdik. Dedik ki bir yenilenmeye ihtiyacı var burasının. Mevcut imar planlarıyla birlikte burasını yenileyelim istedik.
Toplantıya katılan AK Parti Kayseri Milletvekili Murat Cahit Cıngı ise Kocasinan son on yılda büyük bir değişim yaşadı. Şimdi sıra Argıncık'ta, hep birlikte modern bir mahalle oluşturacağız dedi.
Güzel bir vesileyle bir araya geldik. Biliyorsunuz Kocasinan özellikle son on yılda büyük bir kabuk değiştirdi. Ben yüzü diye söylemiyorum. Gerçekten Ahmet Başkanım gecesini gündüzüne katarak ilçenin her tarafında yollar, spor salonları, kütüphaneler, e, sosyal alanlar, parklar, bahçeler, her hafta bir yere Kocasinan'da açılışa gidiyoruz.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Hacılar ilçesinin ana arterlerinden biri olan Kayseri Caddesi'nde yürütülen yüz milyon liralık yol yenileme çalışmalarını yerinde inceledi. Başkan Büyükkılıç'a Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan ve belediye yetkilileri de eşlik etti. Teknik ekiplerden bilgi alan başkan sahada çalışan personele kolaylıklar diledi.
Proje kapsamında altyapı yenileme, içme suyu, kanalizasyon ve yağmur suyu hatlarının düzenlenmesi gibi kapsamlı çalışmalar yürütülüyor. Başkan Büyükkılıç çalışmaların planlandığı şekilde ilerlediğini belirterek şunları söyledi. Hacılar Kayseri Caddesi'nde toplam maliyeti yüz milyon T L'yi bulan çalışmalarımızda sona yaklaşıyoruz. Hacılarımıza yakışır, konforlu ve modern bir yol kazandırıyoruz. Hacılar Belediye Başkanı Bilal Ozdoğan da desteklerinden dolayı Başkan Büyükkılıç'a teşekkür etti. Kayseri Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, yerel yönetimlerin uluslararası temsili kapsamında yirmi yedi otuz Ekim iki bin yirmi beş tarihleri arasında Fransa'nın Strasbourg kentinde düzenlenecek olan Avrupa Konseyi Yerel ve Bölgesel Yönetimler Kongresi'nin kırk dokuzuncu Genel Kurul toplantısına katılacak. Avrupa'nın dört bir yanından belediye başkanları ve yerel yöneticilerin buluşacağı toplantıda Rusya-Ukrayna krizi, Avrupa'daki güvenlik sorunları, küresel ekonomik krizin yol açtığı sosyal konut ihtiyacı ve gençlerin demokrasiye katılımı gibi önemli konular ele alınacak. Türkiye ve Kayseri'yi Avrupa Konseyi'nde temsil edecek olan Başkan Palancıoğlu yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Önümüzdeki hafta ayın yirmi yedisi ile otuzu arasında, Ekim yirmi yedi otuz arasında gerçekleşecek olan Avrupa Konseyi toplantısına katılacağım. Ülkemizi en iyi şekilde inşallah temsil edeceğim. Tabii Avrupa'da sorunlar büyüyerek gidiyor. Özellikle Rusya-Ukrayna krizinden sonra Avrupa biraz da kendi derdine düşmüş durumda. Dolayısıyla burada Rusya ve Ukrayna en önemli gündem maddelerinden bir tanesi. Bir diğeri Avrupa'daki güvenlik sorunu masaya yatırılıyor. Güvenlik hakikaten büyük bir zafiyet içerisinde. Dolayısıyla bununla ilgili yapılması gereken çalışmalar ve alınması gereken önlemler ve hepsinden önemlisi küresel ekonomik krizden dolayı özellikle sosyal konut ihtiyacının nasıl karşılanması gerektiği, bununla ilgili çeşitli toplantılar olacak. Ve akabinde de gençlerin demokrasiye katılımı, gençlerle ilgili çalışmaların ilerlemesi, bu konular önemli dört gündem maddesi olacak. İnşallah ülkemizi en iyi şekilde burada toplantıda temsil edeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Talas Belediyesi tarihsel ve kültürel mirası geleceğe aktarma vizyonunu sanatla buluşturmaya devam ediyor. Bu kapsamda Talas Su Medeniyetleri Galerisi kültürel mirasın aktarımı eğitimleri ve semineri çerçevesinde hazırlanan özel bir sergiye ev sahipliği yaptı. TÜBİTAK destekli proje Erciyes Üniversitesi, Talas Belediyesi ve Kayseri Üniversitesi işbirliğiyle gerçekleştirildi. Etkinliğin açılışında konuşan Erciyes Üniversitesi Güzel Sanatlar Bölümü öğretim görevlisi Doktor Mehpare Yağlıcı öğrencilerin ilk kez ürettikleri eserleri sergilemenin heyecanını paylaştı. İkinci Kültürel Miras Projemizin açılış sergisine hoş geldiniz. İki günlük bir proje sonunda öğrencilerimiz ilk defa eserlerini ortaya çıkardılar ve biz de bu heyecanı sizlerle paylaşmak istedik. Bize her türlü desteği veren Talas Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz dedi.
Biz iki günlük bir proje yürüttük ve bunun sonucunda öğrencilerimiz ilk defa eserler çıkarttılar ve biz sizinle paylaşmak istedik.
Talas Belediyesi de bu dönemde bize paydaşlık yaptı, her türlü desteği verdi. Teşekkür ederiz.
Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın ise kültürel mirasın korunmasının önemine vurgu yaptı. Biz kültür ve sanata ev sahipliği yapmaktan büyük memnuniyet duyuyoruz. Talas, geçmişin hafızasını geleceğe taşıyan bir şehir dedi.
Biz de sadece bir kültür sanata ev sahipliği yapmaktan ne kadar onur duyduğumuzu anlatmakta bile acizim. Burası biliyorsunuz bir kültür sokağı. Kayseri'nin en artık elde kalmış tarihi mekanları yüz yıl, iki yüz yıl, üç yüz yıl öncesinden bir kültür yaşamış burada. Çok teşekkür ediyorum. Emeği geçenlere, hocalarımıza, emek veren bizzat göz nuru döken herkese de saygılarımı sunuyorum. Nice güzel günlerde beraber olalım diyorum. Teşekkür ediyorum.
Melikgazi Belediyesi Kore Savaşı'nın yetmiş beşinci yıl dönümü dolayısıyla kahraman gazilerimizi onurlandırmak ve Kore'de hayatını kaybeden şehitlerimizi anmak amacıyla teşekkür ve anma konseri düzenledi. Melikgazi Belediyesi Tiyatro Salonu'nda gerçekleştirilen etkinlik duygu dolu anlara sahne oldu. Konserde Türk ve Kore halkları arasındaki kardeşlik bağı bir kez daha vurgulandı. Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu programda yaptığı konuşmada şu ifadeleri kullandı. Kore Savaşı'nda gösterdiği cesaretin yanı sıra vicdanı ve merhametiyle dünyaya örnek olan Türk askeri sadece cephede değil, insanlık adına da destan yazmıştır. Aç ve yetim kalan çocuklara sahip çıkan Mehmetçiğimiz, Kore halkının kalbinde silinmez bir yer edinmiştir.
Tarihimizde yaşanmışlıklar ülkeler arasındaki, bazı ülkeler arasındaki ilişkileri güçlendirmiş. İşte bizim de Güney Kore Savaşı'nda bulunmamız, birçok şehit vermemiz Kore ile Türkiye'nin arasındaki ilişkileri çok geliştirmiş ve bir kardeşliğe dönüştürmüştür. Hem iki ülke arasındaki ziyaretler hem de bu tür kültürel faaliyetlerin ülkeler arasındaki ilişkileri daha da iyileştireceğini, geliştireceğini düşünüyorum.
Konser boyunca seslendirilen eserler Kore Savaşı'ndaki fedakarlıkları ve iki ülke arasındaki kardeşlik bağlarını yeniden hatırlattı. Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Ekipleri sosyal medyada paylaşılan trafik ihlallerine yönelik hızlı bir çalışma yaptı. Yapılan incelemeler sonucunda çocuğun camdan sarktığı araca bin dokuz yüz seksen altı lira, metal sanayi civarında gürültü yapan üç motosiklet sürücüsüne toplam yirmi yedi bin dokuz yüz doksan lira ceza uygulanırken iki motosiklet trafikten men edildi. Ayrıca tehlikeli taşıma yapan bir araca da iki bin yetmiş iki lira para cezası kesildi. Emniyet yetkilileri sürücülere trafik kurallarına uymaları ve duyarlı olmaları çağrısında bulundu.
Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü Genel Asayiş'in sağlanması ve kamu düzeninin korunması amacıyla büyük çaplı bir narko asayiş uygulaması gerçekleştirdi. Denetimlerde toplamda on sekiz bin dört yüz otuz bir şahıs ve altı bin beş yüz otuz üç araç sorgulandı. Ayrıca üç yüz on dokuz park, yetmiş dört bağ evi ve kırk yedi umuma açık alan kontrol edilerek güvenlik önlemleri arttırıldı. Uygulama sonucunda çeşitli miktarlarda narkotik madde ele geçirilirken kırk beş kişi hakkında adli işlem başlatıldı. doksan iki aranan şahıs yakalandı, on bir yoklama kaçağı hakkında işlem yapıldı. iki ruhsatsız tabanca, bir ruhsatsız tüfek, iki kuru sıkı tabanca, üç bıçak ve bir muşta ele geçirildi. Ayrıca iki hacizli ve iki çalıntı otomobil bulundu. Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü huzur ve güven ortamının korunması için benzer uygulamaların kararlılıkla devam edeceğini duyurdu. Sırada Kayseri için üç günlük hava tahminlerimiz.
Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre Kayseri için üç günlük hava tahminleri şu şekilde. yirmi yedi Ekim Pazartesi günü parçalı bulutlu olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı yirmi altı, en düşük sıcaklığı sekiz derece. yirmi sekiz Ekim Salı günü çok bulutlu olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı yirmi beş, en düşük sıcaklığı yedi derece. yirmi dokuz Ekim Çarşamba günü parçalı bulutlu olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı on dokuz, en düşük sıcaklığı sekiz derece.
Life Haber'in sonuna geldik. Yeni bir haber bülteninde yeni haberlerde görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.